Bugün size Türk sanat camiasının en köklü geleneklerinden birisini anlatacağım. Geleneksel Türk milletini aşağılama şenliklerini. Biliyorsunuz bu ülkede sanatçı olabilmek ve camiada tutunabilmek için düzenli olarak Türk milletini aşağılamak ve tahkir etmek zorundasınız. Yoksa sektörde iş bulamaz, para kazanamaz, tecrit edilirsiniz. Daha iyi anlamanız için örnekler üzerinden gidelim. Mesela Eda Ece geçtiğimiz gün ödül konuşmasında deprem bölgesinde yaptığımız her şeyi onlar başkaları yapıyor sandı. Sandıktan onu anladık ama neyse diyerek depremzedeler hakkında çirkin ifadeler kullandı. Bir anda sosyal medyadan çok yoğun şekilde tepki gördükten sonra ise ben mizah yaptım, hepimiz buna gülmeliydik ve ben Atatürkçüyüm siz trollsünüz diyerek üste çıkmaya çalıştı. Oysa deprem bölgesi gerçekten yanında duranları görmüş ve siyasi tercihini de buna göre yapmıştı. Daha önce CHP'nin kalesi olarak bilinen Hatay bile tercihini Erdoğan'dan yana yaptı. Melek Mosso ise yine ödül töreninde yaptığı konuşmada ben bu ödülü yüzyıllardır bu toplumda dünyada ötekileştirilen kıyafetleriyle, kahkahasıyla, kadın olmanın gerektirdiği her şeyle yargılanan, ittirilen, katledilen bütün kadınların ruhlarını armağan olarak alıyorum diyerek Türk milletini kadın düşmanı ve kadın katili olmakla itham etti. Oysa konserlerinde giyindiği cüretkar kıyafetlerle gündeme gelen Melek Mosso aslında başörtülü bir annenin ve muhafazakar bir babanın kızıydı. Ailesi tarafından bütün kariyeri baştan sona desteklenmişti. Mabel Matiz ise ödül töreninde LGBT'leri anmayı tercih ettiği konuşmasında ödülümü uzun yıllardır her türlü baskı ve sınırlandırmaya rağmen varlıklarını korkusuzca haykırmaya devam eden Türkiye'li LGBTİ artılara ithaf ediyorum diyerek Türk toplumunun eşcinsellere baskı ve sınıflandırma yaptığını iddia etti. Bu arada bu LGBTİ artının sonuna her gün bir harf ekleniyor. Allah sonumuzu hayretsin. Sanat güneşi olarak andığı isim Zeki Müren, diva olarak andığı isim Bülent Ersoy olan Türk toplumuna bunları söylüyor. Üstelik hem Zeki Müren hem de Bülent Ersoy devletin en yüce makamı tarafından törenlerde ağırlanmasına rağmen. Bu arada Mabel Matiz'in kendisi de eşcinsel kimliğini açıktan gösteren bir sanatçı ve halen ülkemizde oldukça popüler. Merve Dizdar da Türk toplumunu kadın düşmanı ilan edenlerden. Cannes Festivali'ndeki ödül konuşmasında filmde canlandırdığım Nuray karakteri inandığı şeyler ve varoluşu için mücadele eden ve bu uğurda bedeller ödemek zorunda bırakılmış bir kadın. Onu tanımak ve anlamak için uzun uzun çalışmak isterdim. Ama ne yazık ki yaşadığım coğrafyada bir kadın olmak Nuray'ın ve Nurayların duygusunu doğduğum günden beri ezbere bilmeyi gerektiriyor demişti. Bu arada kadın düşmanı dediği Türk toplumundan bazı veriler aktarayım. Türkiye'de son 10 yılda en az bir eğitim kurumu bitirmiş kadın oranı %72'den %87'ye çıktı.
Kadın milletvekili oranı 2 katına, kadın büyükelçi oranı 3 katına çıktı. Kadın profesör oranı %35'e yükseldi, kadın öğretim görevlisi oranı ise erkeklerle şu anda eşit olarak %50. Kadınların istihdamı %32'ye yükseldi. Merve Dizdar'ın kadınlara bedel ödetiliyor dediği toplumu görüyorsunuz değil mi? Sahnelerden milletin değerlerini aşağılayanlardan bir diğeri de Gülşen. Bir konserinde önündeki bir kişi için İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor diyerek İmam Hatip'te okuyanlara sapık demişti. Büyük tepkilere rağmen özür dilemeyen Gülşen seçimi Erdoğan kazanırsa ülkeyi terk edeceğini ilan etmişti. Fakat bildiğim kadarıyla hala lüks konutunda yaşamaya devam ediyor. Yönetmen Özcan Alper, Boğaziçi Film Festivali'ndeki ödül konuşmasında Şebnem Korur Fincancı sadece barış dediği için maalesef linç kampanyasına maruz kaldı. Umarım son olur, umarım cezaevinden çıkar, bu ödülü ona ithaf ediyorum demişti. Bahsettiği Şebnem Korur Fincancı ise aslında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kimyasal silah kullanarak soykırım yaptığı yönünde iftira atmıştı. Konuşmayı dinleyen oyuncu Burak Aktanır buna dayanamamış, PKK sayfalarının övdüğü o kadın TSK'ya iftira attı diye bağırarak tepki göstermişti. Hayko Cepkin ise 20 yıllık Erdoğan iktidarında konserlerin ve sanat etkinliklerinin sayısı katlanarak artmasına rağmen çevreye ve ormanlara verilen zararlarla uyuşturucu kullanımının engellenememesi sebebiyle iptal edilen birkaç konseri bahane ederek sahnelerden şu sözlerle Kemal Kılıçdaroğlu'na destek istemişti. Son konserimiz olmamasını istiyorsanız ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Bilet sitelerine baktığımızda kendisinin önümüzdeki aylarda onlarca yeni konser düzenleyeceği görülüyor. Beren Saat de sürekli toplumu hedef alan proje sanatçılardan bir diğeri olarak yaptığı bir konuşmada kadının giysisi siyasete malzeme yapılıyor, eğitim sistemimiz geriliyor, kadın bakanlığı kapatılıyor, kadınlar haklarını sistematik bir şekilde kaybediyor diye rahatsızlıklarımızı dile getirdiğimizde köprülere, yollara bak ne kadar iyi çalışıyor cevabını aldık demişti. Kadın konusundaki cümleler ne kadar benzer değil mi? Kadınlar engelleniyor, kadınların kıyafetleri siyasete malzeme ediliyor falan fıstık. Erdoğan iktidarında toplumdaki görünür sekülerleşme, tesettürlü kadın oranındaki azalma istatistiki bir veri olarak önümüzde durmasını, neredeyse hiç kıyafet giymeden konser yapan sanatçıları her gün görmemize rağmen salla sallayabildiğin kadar. Bu arada geçen hafta Merkez Bankası'nın başkanlığına Türkiye tarihinde ilk defa bir kadın getirildi. İsmi Hafize Gaye Erkan. Üstelik kadınlara en çok baskının yapıldığı Erdoğan döneminde.